Bundan kısa bir süre önce TV Dizi Pusulası adlı bir kitap yayınladım. Yerli dizilere eleştirel bir yaklaşım söz konusu bu kitapta. E-yayınlarında yayınlandı. Ve kitabın ağırlığını da toplumsal cinsiyet oluşturuyor. Yani televizyon dizilerinde özellikle kadınların konumu üzerinde ayrıntılarıyla duruyorum. Bu bağlamda da çeşitli videolar yapıyorum çeşitli konularda. Bugünkü konumuzda başka bir erkeklik olabilir mi? Şimdi burada üzerinde durmak istediğim konu bugün öğrenilmiş ve öğretilmiş erkeklik. Daha çocuk yaşta, bebek yaşta erkeklere belli rollerin dayatılması, kız çocuklarına belli rollerin dayatılması, söz gelimi erkek çocuk işte atılgandır, konuşkandır, yaramazdır, kız çocuk daha çekingendir, uysaldır, sessizdir gibi, iletişimseldir gibi ve o şekilde çocukların yetiştirilmeleri ve bu süreç içinde de erkekliğin ve kadınlığın ne olduğunu öğrenmeleri. Bu ailede başlıyor, okulda devam ediyor ve o şekilde gelişiyor. Biz buna öğrenilmiş ve öğretilmiş erkeklik diyoruz ve kadınlık tabii. Çünkü bu yani biyolojik bir takım özelliklerimizden kaynaklanmıyor. Tamamıyla kültürel bir kodlanma söz konusu. Yüzyıllar içinde de tabii çok yerleşmiş olan bazı özellikler bu şekilde ortaya çıkıyor. Ama bunları bugün çok sorguluyoruz modern yaşamın içinde ve kadın ve erkek arasındaki cinsiyet ayrımına karşı bir duruşumuz var. Bu hem çağdaş bir dünya görüşünü benimseyen kadınlar hem de erkekler tarafından kabul ediliyor. Bu bağlamda da işte bu başka tür bir erkeklik, yani bize dayatılanın dışında bir erkeklik söz konusu olabilir mi sorusu ortaya çıkıyor. Televizyon dizilerine baktığımızda böyle bir erkeklik anlayışı tabii ki yok. Yani gördüğümüz çok sıradan, çok klasik, bildiğimiz erkeklik. Erkek dediğimiz kahramandır, savaşçıdır, şiddet doludur. Olsa olsa iyi erkekler, iyi kalpli, yakışıklı, erdemli, kahraman erkekler, kötü kalpli, psikopat erkekler vardır. Bunların arasında da sürekli bir savaş ve mücadele vardır. Kadınlar da bu mücadelenin bir parçasıdır sadece. İyi kalpli bir kadın mutlaka iyi kalpli, kahraman bir erkeği sonunda bulacak, onunla büyük bir aşk yaşayacaktır.
Böyle bir döngünün içinde dizilerin kurgusu hep sürekli tekrarlıyor. Yani bir takım klişeleri erkeklik ve kadınlıkla ilgili bizim yüzyıllar boyunca içselleştirdiğimiz, benimsediğimiz klişeleri tekrarlıyor. Bunun dışına çıkan bir dizi pek görmüyoruz. Yani bir kadının kendini tıpkı bir erkek gibi kendini gerçekleştirmeye çalıştığı, kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalıştığı, kendi mücadelesini verdiği erkekten bağımsız olarak ve onun öyküsünü, kadınların öyküsünü görmüyoruz dizilerde. Dizilerde izlediğimiz hep erkeklerin öyküsü. Kadınlar da ikinci plandalar. Genellikle öyle oluyor. Yani çok temel bir sorun gündeme gelmezse, işte Fatma Gül'ün suçu ne'deki tecavüz konusu gibi, kadınlar hep geri plandalar ve erkekler arasındaki savaş söz konusu. Bu aslında dizilerdeki bu yaklaşımında yavaş yavaş kırılması gerekiyor. Çünkü bu tür bir erkeklik anlayışı toplumda sorgulanıyor. Bunu sorgulayan insanlar var ve daha farklı bir arayış içinde olan insanlar var. Fakat bunların sesi duyulmuyor. Şöyle düşünüyorum. Erkekliğin bize dayatılan erkeklik anlayışının sorgulanması, işte erkek dediğin kahramandır, şiddet uygular, hiyerarşik düzen içindedir, sorumluluğu o taşır, ekmek parasını o getirir, hepsi erkeğin üstüne yükleniyor. Ve yapılan bir araştırmada da şöyle bir şey çıkmış. Erkeklerin, biliyorsunuz kadınlar erkeklerden daha uzun yaşıyor. Bunun nedenlerinden biri de erkeklerin bu kadar çok yükü üstlerine almaları. Yani kadınlarla eşit bir biçimde paylaşmamaları, paylaşamamaları. Bu ataerkil toplumda özellikle çok belirgin bir biçimde ortaya çıkıyor. Şimdi daha farklı bir anlayış nasıl olabilir? Ben sadece iki küçük örnek getirmek istiyorum. Örneğin bir erkek arkadaşım futboldan nefret ediyor. Futbol daha çok erkeklerin ilgi duydukları bir alan ama kadınlar da ilgi duyuyorlar. Ama onun nefret etmesinin nedeni de çok yani bir futbol olayında muazzam bir şiddet yaşamış. Şiddet dolu bir yanı var bu sporun. Şiddete yol açabilecek bir yanı var. Aynı zamanda milliyetçiliği de körükleyen bir yanı var. O nedenle futbolu sevmiyor. Fakat bunu dile getirmesi kolay olmadı. Çünkü yani ben futbolu sevmiyorum şu şu nedenle diyebilmesi bir erkeğin kolay değil, özellikle bizim toplumda. O zaman sen erkek değilsin gibi bir damgalanmaya veya ya da aşağılanmaya, ötekileştirilmeye çok eğilimliyiz, yani öyle diyeyim.
Bu nedenle erkeklerin herhangi bir biçimde erkeklik, bize dayatılan erkekliği sorgulamaları çok zor. Kadınların sorgulamaları daha kolay bir dereceye kadar. Çünkü ezilen kadınlar oldukları için daha kolay. Ama erkeklerin sorgulamaları çok daha zor. Çünkü büyük bir mahalle baskısı söz konusu olabilir. Ben başka bir örnek getirmek istiyorum. Örneğin benim yaşam arkadaşım Alman. Babası Hitler döneminde Nazi miş işte ama yani koyu bir Nazi değil ama yani tabii ki o dönemin anlayışını benimsemiş, içselleştirmiş biri. Sonraki yıllarda hiçbir şekilde o dönemle ve kendi Nazi yönüyle hesaplaşmıyor. Bundan kaçınıyor. Ama bunun ötesinde daha da kötü bir şey var. Çok otoriter, şiddet dolu, anneyi de dövüyor ve çocuklar da anne de babanın bu davranışı altında çok eziliyorlar. Ailede de bu tabu bir konu. Yani eşim bununla yüzleşiyor ve yüzleşmesi sonucunda da bir dönüşüm geçiriyor. Ama onun diğer kardeşleri bunu unutmayı tercih ediyorlar. Evet, aslında yani yüzleşme, bu tür travmatik olaylarla yüzleşme aynı zamanda bir dönüşüme de yol açıyor. Yeni bir duruşa yol açıyor. Bunu gözlemleyebiliyorum. Eşim de 35 yıldır sonuçta birlikte yaşıyoruz. Aksi takdirde bu kadar uzun süre bir beraberlik söz konusu olamazdı. Şimdi diyorum ki ben yani bu tür öyküleri toplayalım. Yani farklı bir erkeklik arayışında olan ama bunda çok zorlanan, mahalle baskısı yaşayan erkeklerin öykülerini toplayalım, erkeklerin. Aynı zamanda bu tür erkeklerle tanışmış olan, onlarla birlikte ilişki yaşamış olan kadınları da dinleyelim. Yani kadınlar eşitlikçi, şey için de söylüyorum, daha feminist bir dünya görüşünü benimseyen erkekleri nasıl görüyorlar ve nasıl yaşıyorlar, nasıl yaşamları daha mı kolaylaşıyor yoksa daha mı zorlaşıyor, onların da öykülerini dinleyelim. Böyle bir bu dizelerle uğraşırken ve toplumsal cinsiyet üzerinde çalışırken böyle bir proje oluştu. Eğer ilgilenirseniz benimle sosyal medya aracılığıyla ya da benim e-mail adresime yazarak bağlantı tabii ki kurabilirsiniz. Böyle bir arayışın çok anlamlı olabileceğini düşünüyorum. Özellikle yaşadığımız dönem ve ortamda sürekli kadınların ezildiği, öldürüldüğü çok kötü bir dönemde yaşıyoruz. Bu sorunların Özüne inme, köklerine inme, üzerinde tartışma, konuşma sadece psikolojik olarak değil, aynı zamanda politik bağlamda da konuşabilme, tartışma cesaretini bulma çok önemli ve bunu erkekler ve kadınlar birlikte yapacaklar. Bu sadece kadınların şeyi değil, sorunu değil bana göre.